Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA on yedide fut draft oynuyoruz bugün ve yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Vay yorum, çok güzel bir giriş yaptı. Bugün arkadaşlar FIFA on yedide fut draft açıp, yani takımı kurup en yüksek rating yapmaya çalışacağız. Rating bilmiyorum şu an kaçta, yüz doksan iki mi yüz doksan üç mü bilmiyorum ama biz de bu sefer kuracağız ve bakalım nasıl bir şey yapacağız arkadaşlar. Tamam, FIFA Points'den giriyoruz ve başlıyoruz. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Eğer bunun devamını istiyorsanız arkadaşlar lütfen ama lütfen beğeni butonunu sakın ama sakın unutmayın. Şimdi hangisini seçelim lan?
Eee dört dört iki standart o değil mi?
Düz. Bunda Ronaldo... Hmm. Dur abi.
Ronaldo hangisinde çıkar?
E çıkmaz ki hiçbirinden.
Messi çıkmaz değil mi?
Çıkmaz. Kötüler geldi abi. Bundan çık... Çıkabilir mi lan?
Bunda çıkmaz.
Çıkmaz mı? Bunu mu alalım? Bunu mu?
Rastgele bir tane al. Çıkar da ama şey olmaz. Formasyonu bozar.
Bunu alayım mı? dört dört iki mi alayım?
Al. Tam onu al.
Bunu alıyorum. Haydi bismillah arkadaşlar.
Oho.
<laughs> Lewandowski.
Lewandowski. O zaman Almanlarla gideceğiz.
Yok lan, bunu koyup da belki bir şeyler yapabiliriz. Lewandowski'yi alalım buraya.
Tamam.
Ama işte bu formasyondan da güzel bir şey gelmez ki abi ya.
Ha. Oo. Higuain. Ama chemistry bozuyor işte.
Chemistry çok pis bozulacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. M O O hadi yavrum. Bak İspa Özil almayayım da şunu alsam İspanya'ya doğru gitsek olmaz mı?
Oo, Özil. Olur.
Değil mi? Isco'yu alsak İspanya'ya doğru gitsek.
Tamam. Tamam.
İnşallah bundan sonrakilerde İspanya çıkar. Formasyon kötü abi.
Hmm.
Formasyon inanılmaz kötü. Ah, Kroos geldi, güzel. İspanya yavaş yavaş İspanyollara doğru gidiyoruz abi.
İspanya. İspanya Ligi.
Haydi bismillah.
Ve Villarreal'le çıktı.
Bunu alacağız herhalde. Başka çaresi yok.
Başka şans yok mu?
Değil mi? Bunu alalım, tamam tamam. Sonra zaten yedeklerden geliyorlar. Yedeklerden düzeltiriz onları. Tamam, bunlardan değil. Bunlar çaktırma. Ama kimya için İspanya'da oynayan yok değil mi? Sıfır. En yükseğini alalım. yetmiş sekiz burada. Savunma. Buradan bir Ramos gelir mi? <laughs> Oo, Pique.
Pepe gelsin Pepe.
Pique doksan iki.
Pique o.
Çok güzel.
Varane da var.
Pique varken Varane mı alınır lan?
Onu şimdi gelsin hadi.
Chiellini.
Chiellini.
Chiellini alırız da işte şey olsaydı.
Ama şeye koyarsın. Yedeğe atarsın.
yedi atarım, o kesin atarım da İspanyollar lazım bize ya. Uf, Alves.
Ay Dani keşke şeyde oynasaydı Barcelona'da.
Acayip olurdu lan. Baksana chemistry'e bak lan. <laughs> Berbat chemistry'miz var ha.
Oh. Ama güzel oyuncu.
Felipe, of Marcelo.
Oo Marcelo.
Tamam. Marcelo'yu da buraya koyduk. Kaleci.
Kaleci Bravo ya da yok çıkmadı.
Sıfır. En yükseğini alıyoruz abi.
Lopez. Yok Sommer.
Lope, yani o hiçbiri İspanya'da oynamadığı için böyle yapacağız.
Hmm.
İnşallah artık yedeklere güvenmemiz lazım. Güzel bir kaleci geliyor buradan bak.
Casillas.
Ah ulan. Hiç gelmedi var ya yani kaç.
Casillas alman lazım. Aa, İspanya Ligi.
İspanyol, belki birkaç İspanyol savunma oyuncusu çıkar. Pique'yle beraber biraz chemistry düzeltebilir ama. Oha bu ne la?
Bu ne ya?
Bu niye çıkıyor abi ya?
Osmanlı sıfatı.
Bu İspanya'da mı oynuyor lan? Benziyor değil mi sanki İspanyollar?
Almeria değil mi?
Olabilir abi.
Olabilir.
Aldık aldık tamam. Devam ediyoruz.
Oo, Godin.
Oho, Godin. Güzel güzel güzel. Godin'i de aldık. Böyle yapacağız abi. Başka çaremiz yok.
Evet.
Sonradan düzeltiriz zaten. Hadi yavrum. En yükseğini mi alacağım? Yok, yok en yükseğini almam lazım. Ee, Sterling'i alalım tamam. Gerisini geç. Hadi yavrum. Ya bu ne ya?
Bu ne ya? Şu şey ne oluyor?
Şu mu?
Yo, en başta.
Bu. Bu, bu bronz la.
Ha, değişik böyle bıyık gibi bir şey var mı?
Ta bronzlar buraya geldi. Ha bilmiyorum vallahi. Ola, bil, he lan o da olabilir. Hatırlamıyorum yemin ediyorum bak.
Olsun.
Ee, seksen altı en yükseğini alalım gitsin. Hadi yavrum.
Nani.
Hazard, Lukaku. Nani'yi almamız lazım burada düzeltmemiz için. Çok güzel oyuncular geldi ama chemistry biliyorsunuz daha önemli abi.
Hmm.
Torino'da oynuyor. Şunu mu alsak lan düzeltmek için?
Mecbur olacak.
Bunu alacağız.
Atletico.
Bunu alacağız. Aha kızım geliyor. Çıkartın şunu ya. Üf. Çıkartın mı bunu? Annem yanına götürsem bunu. Ben devam ediyorum ha. Ee, Fernandes. Fernandes'i aldık abi. Devam ediyoruz. Ee, batır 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 batır. Glik geldi. Glik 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 glik. Glik Monaco'da oynuyor abi. Ne yapalım? doksan bir. Bunu almamız lazım. Çünkü öbürleri de İspanya'da oynamadığı için şöyle yapacağız. Hadi son üç. Son üç. Abi bu nedir ya? Dandik dandik oyuncular geliyor. Yemin ediyorum bak. Formasyon kötüydü bir kere abi. Formasyon iyi olsaydı belki kurtarabilirdik ama biraz zor bu saatten sonra. En yükseğine Lens'i almamız lazım arkadaşlar. Ve son kart. Hadi yavrum. Tamam abi, formasyon İspanya'ya uymadığı için böyle yapacağız artık. Şimdi bakalım abi neler, neler yapabiliriz biz burada. Nani'yi alsak. Dur bakayım abi. Şurada bir verdi. Şurada eksi sekiz. Şurada beş verdi. Yeri olmadığını biliyorum ama şöyle yaptım mı biraz kurtarıyoruz arkadaşlar. Bakalım dur dur daha vardır ya. Ee, me, bunu Şş, bak dur bak dur dur dur. Aklıma bir şey geldi. Bak burada B beş verdi abi. Burada yetmiş beşe çıktı. Yeri değil biliyorum ama şöyle yapsam dur bakayım. Ek, bak iki verdi. Nani de oraya çıkarttı abi. Savunmada işte savunma şura bozuyor, bir de kaleci bozuyor abi. Dur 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 dur. Casillas koysak biraz daha düzeltirim. altı verdi. Çünkü savunmada İspanyol'dan şey olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz. Pique'nin sarı bir e, çizgi yaptı oraya doğru. seksen üçe çıkardık. Daha çıkartabilir miyiz? Bakıyoruz şu an. Çıkartabiliriz abi. Şunu alıp şuraya koysak kesinlikle beş de buradan gelir. iki verdi burada. Şöyle yapacağız arkadaşlar. seksen sekize çıktık. Chemistry e, halen kötü arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. E, kaleci bozuyor işte.
Başka düze... Aa, buna dört verdi. Harbiden bu bunun yeri lan, doğru. Şöyle bak, ben bakıyorum bakıyorum. Bir, şu an sadece bir kişi bozuyor. O da ee, en yukarıda, aha burada işte. Higuain çok pis bozdu burayı ya. Kaleci de bozuyor ama Higuain feci çok pis bozuyor. Higuain'in yanına girecek başka oyuncu var mı abi? Yeşil ışık verecek oyuncu var mı? Bakıyoruz abi. Sıfır. Yemin ederim yok. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım düşünüyorum şu an. Şöyle yer değiştirsek, şöyle yapsak eksi on. Yok abi, bunlar yardım etmiyor. M O şöyle değiştirsek vermiyor bir şey. Şöyle yapsak eksi iki verdi, eksi dört verdi. Abi ne yapacağız ya? Vallahi bak. Şunu buraya koysak olmaz ki, savunma oyuncusu orada ne işi var abi? Öbür şeyleri koysak abi belki biraz daha yardım edebilir mi? Bir şey değişmiyor ama doksan sekiz oraya koysak tabii ki doksan beşten daha iyidir. Ee, değiştireceğim kimseler de kalmadı ki abi. Şöyle yapsam eksi on üç. Abi bunlar hiçbir şey yapamaz ki. Şöyle değiştirsek bu da bir şeye işe yaramadı. Abi bundan iyi yapamayacağız. Bu formasyondan olmayacak gibi. Aşağı düzeltelim bari. doksan beş al abi şuraya. doksan üç. Kim, rating de güzel olur ha. doksan bir. Al abi doksan biri buraya. Cellini doksan. Sen de gel koçum buraya. Ee, seksen altı, seksen dört, seksen iki. O zaman böyle oluyor. Aşağıda yapalım. yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş altı, yetmiş dört. Abi bundan daha iyisi olmayacak gibi gözüküyor. Maalesef. Çok güzel geldik de formasyon zaten baştan baya bir kötü olduğu için arkadaşlar pek şey yapamadık. Ee, doksan ikiye kalıyor, bunlar çıkartamıyor. Bir kişi mi çıkarttı abi? Baştaki hocamız çıkarttı. doksan üçe çıkarttı kimyayı ve böylelikle kötü oldu. İyi olmadı. Kötü oldu. Formasyon kötüydü çünkü arkadaşlar. yüz seksen iki çok az. Maalesef yüz seksen iki yaptık ama bundan sonraki bölümlerde abi yüz doksanın üstüne kesinlikle geçmemiz lazım. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölüme görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İlhan her zamanki gibi kaçıyor. Hadi bay bay.